Evet arkadaşlar, ilk Emre. Nasıl geçti senin için canım?
Şimdi güzel geçmedi aslında.
Ne oldu?
Tatlıyla pek aram yok. Yapmaya çalıştım diyelim şefim.
Süper.
Öncelikle afiyet olsun şefim.
Öncelikle teşekkür ederim canım.
Tabağımda şefim bir bisküvit fraola var. Bir çikolata sosum var. Üzüm taneleri ve glaze edilmiş frenk üzümüyle bitirdim şefim.
Ellerine sağlık canım.
Afiyet olsun şefim.
Bir daha anlatır mısın? Bir önceki arkadaşın hakkında not alıyordum da.
Şefim anlattım ama ben.
Bir daha anlatır mısın Emre'ciğim?
Bir kekim var. Bisküvit fraolam var. Ve glaze edilmiş frenk üzümüyle bitirdim şefim. Tat dengesine dikkat ettim.
Teşekkürler.
Buyurun şefim.
Sana burada şefin anlat diyorsa anlatacaksın. Biz sizin için istiyoruz bunu.
Devam, devam, devam.
Memnun musun?
Memnunum şefim.
Ne yapmak istedin? Bunda ne vermek istedin bize?
Şefim tam istediğim gibi geçmedi aslında. Süremi tam iyi kullanamadım. Ama yine de memnunum şefim. Pek de fazla bir yerde kullanamadım ama memnunum şefim.
İyi akşamlar.
Evet, ellerine sağlık Emo. Sıradaki Onur.
Şefim merhaba.
Merhaba Onurcuğum. Nasıl geçti senin için?
Şefim mükemmel geçti. Ben sizler için çok güzel bir tabak hazırladım. Yani dondurma yaptım. Fakat dondurma eridi şefim.
Şef dedik.
Zamandan dolayı. Şefim hemen göreceksiniz orada bir kıtırım var.
Onurcuğum, biz bunları dikkate alıyoruz canım benim.
Alıyorsunuz değil mi?
Yani son sıralardasın. Biz bunları dikkate alıyoruz.
Bir sos yaptım şefim. Yoğurtlu çilekli. Yanında bir glaze üzümüm var. Bir çikolata kıtırım var. Sizler için mükemmel bir şey. Tozu görüyorsunuz şefim orada. Toz, coffee powder. Coffee powder ne demek Türkçe Emre'cim? Söyleyeyim, coffee powder. Aklıma gelmiyor. Kahve tozu şefim.
Kahve tozu.
Abi adam 25 yıldır yurt dışında yaşıyor. Yeter abi, bunları artık şey yapalım yani.
Özür dilerim şefim.
Coffee powder.
Yok abi.
Ben baktım canım.
Çikolata kıtırım var şefim orada. Sosta çilek var şefim. Çikolata ile çileğin çok uyuşacağını düşündüğüm için çilek ekledim.
İyi akşamlar.
Teşekkürler şefim.
Evet, ellerine sağlık canım benim. Arkadaşlar kimse kalmadıysa ellerine sağlık herkesi. Biz şimdi birazdan şefleriyle aramızda bir konuşacağız ve sonra geri geleceğiz. Buyurun şeflerim.
Ben senin kazanmanı istiyorum. Ben vicdan muhakememi yaptım bu yarışmada. Ben senin kazanmanı istiyorum.
Evet, sen de kazansan bir şey olmaz yani.
Yok, ben seni kazanmanı istiyorum.
Vallahi ben de senin kazanmanı istiyorum.
Tamam o zaman ben kazanayım.
Arkadaşlar öncelikle şefiniz bir şey anlat diyorsa anlatalım.
Tamam mı? Şefim.
Burada sizin iyiliğiniz için söylüyor şefleriniz. Ne diyorsa sizin iyiliğiniz için. Biz konuşurken bizi dinleyeceksiniz.
Şimdi ben saygısızlık etmek istemem.
Konuşma. Bu gecenin kazananı gecenin kazananı bu gece yapmış olduğumuz oyunda dokunulmazlık alan yarışmacı
Hakan Bey'in sunduğu MasterChef reklamlardan sonra devam edecek.
Onur.
Oh be! Oh be! Teşekkür ederim. Başarılar kardeşim.